Evet, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti. Burası tuvalet, Alaturka.
Geçen sen
Şimdi bu rakamlar nedir diye merak edebilirsiniz. Buraya bir su kaçağı firması gelmiş. Herhalde anladığım kadarıyla cihazın değerlerini yazmış buraya. Şu sol tarafta demiş kaçağı da.
Gidiyor ne bileyim.
Kaçak çıkmamış.
Sonradan geldi mi?
Şimdi biz cihaza bir bakalım. Çıkmadığı için de tabii bizi çağrıldık. Evet, tesisat şu şekilde gidiyor. Evet. Şimdi şuradan arkaya bakalım.
Buzdolabının arkasında priz vardı. Uzanabiliyorsan eğer.
Evet, çok inceden burada bir rutubet var.
Bu neymiş?
Görüyorsunuz. Şimdi burayı kıracağız, bakacağız. Bakalım kaçak burada mı?
Televizyon.
Şimdi hep beraber göreceğiz.
Öbür ne var? Mehmet abi var değil mi?
Ne?
Mehmet abi de var diyorum abi.
Hmm.
Evet, görüldüğü üzere kaçak tespit edildi. Yani biz kaçağı şimdi burada bulduk. Evet. Yani diğer ustamızın işaretlediği yer burası. Yani orası nere? Yani burası nere? Görüyorsunuz. Evet. Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti, noktasal tespitler.